Ampere.
Aa geldi geldi. Tamam. Ben
Şanssızlığımdan otuz beş gol yedim.
Üstüne uç, uçağı attım. Tankın hiçbir şey olmadı ama. Hay hilal.
Sen mi vurdun da?
Nereye sık şey sana.
Ömer'e.
Belki de beni.
<laughs>
<laughs>
Neresi lan Ömer? Yeri mi değiştirdin?
Abi oğlum ne zannet?
Dedi götün yemedi.
<laughs>
Şey.
Niye almadın he niye?
<laughs> Çünkü benim klipimde. Çünkü kontrol bende.
Ya ile.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bir vurunca erkekler ya.
Kedi oturmuş ya.
Ömer bunun da... Ömer neredesin lan?
Beni de al, beni de al. Götüm uçağa düştüğünde kendi de ölmesi gerekirmiş. Öyle derler.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya yani ölüm ya.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Ya burası yüzde
Nereye gidiyorsun lan?
iki yüz değil mi?